Yaz geldi mi kümesin havası bir anda değişir. Biz gölgeye geçeriz ama tavukların eğer böyle bir şansı yoksa sıcaklık arttıkça sorunlar da başlar. Önce ısı stresi gelir. Tavuklar gagası açık nefes alır, kanatlarını açar. Bu görüntü sana yardım et demektir. Eğer suyu sıcaksa ya da hava çok bunaltıcıysa ani ölümler olabilir. Sular çabuk ısınır. Ilık su içmek istemeyen tavuk susuz kalır. Bir de içinde bakteri üremişse ishal kaçınılmaz olur. Su temiz değilse hastalık kapıdadır. Sıcak hava bit, pire, sinek için bayramdır. Kümesin her köşesi kaşıntı, huzursuzluk ve yumurta düşüşü demektir. Bazı tavuklar tüylerini yolmaya bile başlar. Bir de yemler var. Sıcak ve nemli ortamda küflenmeye başlar. Gözle görünmeyen aflatoksin maddesi karaciğeri etkiler ve tavukları hasta eder. Peki neler yapmalı? Gölgelik alanlar şart. Branda ya da kamuflaj file ya da doğal gölgeyle güneşi kes. Su kaplarını temiz tut, serin tut. Her sabah taze su koy. İçine birkaç damla da elma sirkesi damlatabilirsin. Haftada bir bit tozu serpiştir folluklara. Yemleri kuru ve serin yerde tut. Bozulmuşsa hiç düşünmeden at. Kümesi her hafta süpür ve temizle. Biraz da kireç serpebilirsin. Ve her gün gözlemle. Halsizlik, ishal, nefes zorluğu varsa erken müdahale hayat kurtarır. Unutma, yaz sadece tatil mevsimi değil, tavuklar için gerçek bir sınav. Sen iyi bakarsan onlar da sana iyi bakar.